Düzeldi mi canım ekran? Oradaysan eğer. Oh, yeni karpuzlar gelmiş, mısırlar çıkmış. Hadi gel bakalım. Gel. BulMy. Bugün burada bir hareketlilik. Bayağı bir yoğunluk var. İnsanlar sanki sokağa dökülmüş. Hiç bu kadar ben görmemiştim.
Ama çok tersten oluyor.
Gel. Gel bakalım. Of, hava böyle bir iyi bir kötü gibi. Günaydın. Bazı yerleri açık, bazı yerleri kapalı, bir rüzgar, bir şey. Gel. Gel bakalım. Gel. Gel anneciğim. Gel, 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 gel. Merhabalar, günaydınlar. Az önce yayın açtık. Siyah ekran dendi. Tekrardan girdik çıktık. İnşallah düzelmiştir. Gel bakalım. Aman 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 aman, kargalar, martılar, herkes yollara düşmüş. Burada bir şey yok, gel buraya ya. Kargaların kokusunu alıyorsun. Gel. Allah Allah, sen de mi üşüttün, nezle oldun? Hem sıcak diyorsun hem soğuk diyorsun. Senin de bir kolayını bulamadık BulMy. Hadi gel bakalım karşıya geçelim. Şu Malta eriklerinin güzelliğine bakın arkadaşlar. Erikler dökülüyor, dutlar dökülüyor, yiyen yok.
Kanalımızda 7 kişisiniz. Günaydınlar. Like'larınızı bekliyoruz arkadaşlar. Bu arada abone olmayan arkadaşlarımız varsa lütfen abone olursanız mutlu oluruz. Seviniriz. Bade TV hoş geldin. Sanırım ilk kez geldin. Rica etsem Bulimi ve benim için abone olur musun? Kanalımız abonelik parayla değil arkadaşlar. Mobil ödeme falan yok. No money. Aleyküm selam canım benim Badeciğim. Şu an bizim için en önemli şey arkadaşlar abonelik. 684 aboneydik akşam. Eğer ki katkı yaparsanız bu olayla ilgili abonelikte kanalımızda teşekkür, katılım falan böyle bir şey yok. Paralı değil yani. Sadece bir tıkla kanalımıza abone oluyorsunuz arkadaşlar. Ay çok sağ ol Badeciğim. Çok teşekkür ediyorum. İsminin anlamı nedir Bade? Çok güzel bir şeyim var. İsmin var. Like de atılmış. Teşekkür ediyorum. 8 kişi kanalımızı izliyorsunuz. Biraz Bulami'den bahsedeyim isterseniz. Bulami Polonya doğumlu, çifte vatandaş, hem Türk hem Polonya. Ekim 2015 yılında dünyaya geldi. Biz bir aylıkken aldık ve o zamandan bu zamanı Türkiye'de kendisi. Kanada Labradoru. Hanifeciğim hoş geldin. Aleykümselam Ceyhun. Aa, hadi. İyi ki doğdun Ceyhun. İyi ki doğdun Ceyhun. İyi ki varsın Ceyhun. Hoş geldin Ceyhun. Allah güzel günler göstersin. İnşallah. Hanifeciğim, kanalımıza abone değilsen rica etsem kanalımıza abone olabilir misin? Rica etsem olabilir misin? Gel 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 buradan gel. Gel. Rica etsem olabilir misin? Rica ederim, rica ederim. Ne mutlu, ne güzel. İnşallah çok güzel günler görürsün. Nice doğum günlerin olsun canım benim.
Sağ ol Hanifem benim, Zeynep'ciğim. Hoş geldin. Aşkım Zeynep. Ne güzel ismin var senin de. Abone değilseniz arkadaşlar lütfen kanalımıza abone olup bizi destekleyin. Lütfen size rica ediyorum. Kanada cinsi Labrador. Yine Blumi'ye döneyim. Rehberdir, eğitmendir, bakıcıdır. Görme özürlü vatandaşlar genelde Labrador'u tercih eder. Sebebine gelince Labrador onları karşıdan karşıya götürür getirir. İsa Şener, günaydın, hoş geldin. Aleyküm selam. İsa'cığım, kanalımıza abone değilsen rica etsem abone olabilir misin? 1000 aboneye çıkmak istiyoruz. Dün akşam 684'tük. Bugün iki arkadaş abone oldu. Çok sağ olsunlar. Kanalımız ücretsizdir. Sadece bir tık. Hani burada para geçmiyor bu kanalda. Olursan çok sevinirim. Mutlu olurum. Destekleme. Sağ ol canım benim. Çok teşekkür ediyorum. Vallahi her gün böyle dilenci gibi söylüyorum ama kusuruma bakmayın. Amacım YouTube ortaklığı arkadaşlar. Burada işte hem sokak hayvanları hem Bulami için daha iyi bir bakım. Biliyorsunuz veterinerlik falan hepsi çok arttı. Dolayısıyla kedicik yavrum işte hepsine bir katkı. Kendim için bir şey istemiyorum. Ha bir de şöyle başarmak önemli olan bir de bu arkadaşlar. Bu başarı sadece Blumi ile benim değil, sizlerin katkısıyla da gelen bir başarı olmuş oluyor. Bu arada bu çiçek açmış nar ağacı arkadaşlar. Her evin bahçesinde burada meyve ağaçları vardır. Mandalina, portakal hepsi. Köpeğimin adı yavrum Blami. Kanalın adı. Yani kırmızı erik demek lehçede. Dediğim gibi Polonya asıllı olduğu için onu koyduk. Değişik. Yani kara erik koymadık. <laughs> Boğazında T işareti var beyaz. Parmak uçlarında yine beyazlık var. Annesi beyaz, babası siyahtı. İşte siyahı babadan almış, o beyazlıkları da annesinden almış. Açık söylemek gerekirse. Beşiktaşlı herhalde benim köpeğim, öyle diyeyim. Beşiktaş'ın renklerini taşıdığına göre.
Günaydın Serpil'ciğim, hoş geldin. Kanalımıza abone misin? Ya arkadaşlar çok üzülüyorum, böyle tek tek söylüyorum ama bizim kanalımıza gelen arkadaşlar baksınlar, görsünler. Yani benim dememe bile gerek kalmadan biz sabah akşam yayın açıyoruz. Bildirimleri açık bırakırsanız yayınlarımıza katılırsınız. Bu arada Shorty'nin geçmişiyle ilgili Blumi'nin Shorty'den bulabilirsiniz. Çok güzel koşuları var. Yüzmeleri falan çok güzel. Eğlenceli bir kanaldır burası ve temiz bir kanaldır. Hani bir sıkıntı yok. Sizin ailenize sıkıntı getirecek bir kanal değil arkadaşlar. Sağ ol canım Serpil'cim benim. Çok teşekkür ediyorum. İsa tekrar hoş geldin canım. İyi ki varsınız hepiniz. Karneler nasıl bu arada? Ne yaptınız? Okulla ilgili durumlar? İyi mi? İnşallah karneler hepiniz başarılı olmuşsunuzdur. Ceyhuncuğum herkesi tanıyorsun, sağ ol. Sen mi teşvik ettin kanala gelsinler diye? Teşekkür ederim canım benim. Vallahi kahvaltı etmeden Blumi mutlu olsun diye, sıkışmıştır tuvaletini yapsın diye hemen kendimizi sokağa attık. Gel buraya. Hayır, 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 hayır. Hayır, hayır, kalmış suları içmek yok. Blumi 10 yaşında kızım. 10 yaşında. Ekim 2015 doğumlu. 10 senedir biz bakıyoruz. Bir aylıkken aldık. Evimizin artık bir çocuğu oldu. Özenle bakıyoruz. Aleykümselam Bade TV'cim. Sağ olun canım. Bu arada arkadaşlarınıza bizi tavsiye ederseniz de mutlu oluruz. Paylaşırsanız seviniriz. Gel bakalım. Çok pişmanım. Keşke 10 sene önce böyle bir kanal açsaymışım. Gel. Şimdi bayağı bir yol almış olabilirdik. Daha güzel olabilirdi her şey. Gel. Gel bakalım, gel bakalım. Ben de bayağı acıkmışım biliyor musunuz? Vallahi midem kazınıyor. Gel buraya, buralara değil, buralara değil. Ay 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 ay. Neyse. Blumi hemen çöküyorsun be oğlum. Yani. Gel.
Yürü bakalım, yürü bakalım, yürü bakalım, yürü bakalım. Ay elimde kaldı. İnşallah bulaşmadan atarız. Heh, topladım. İyi oldu. Gel bakalım. Gel bakalım. Bulimi de dün sen boğazına kum kaç. Burnundan kokluyor ya. Ay ölecek ödüm patladı. Aman Allah'ım. Çok kötüydü dün. Acayip derecede kötüydü. Gel. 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 Gel anneciğim. Oğlum bak burada bir şey var. Birden kafamıza düşer ya. Ay vallahi billahi ya. Arkadaşlar zapt etmesi çok zor. Biliyor musunuz? Acayip derecede şey, ne derler ona? Oh, kuvvetli. Ben bazen vallahi kaldıramıyorum. O kadar şey ki anlatamam size. Kuvvetli ki anlatamam yani. Böyle bir şey görülmemiş derecesinde. Gel. Gel bakalım, burada bir çöp bulduk. Çöpümüzü atalım. Gel. Gel, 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 gel. Gel. Basket yaptık. Ha, düştü. Hadi gel bakalım. Gel bakalım. Gel. Bak, senin orada ne işin var Bulami? Ters yönden. Allah'ım ya Rabbim ya. Hadi yürü. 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 Gel. Cebim torba dolu. Tuvaletini alayım diyerekten rahatlıkla. Gel bakalım. Gel bakalım. Çok hareketli, felaket derecesinde. Yani 10 yaşında ama hımbıl değil. Bazıları öyle yaş mesela alıyor sonuçta. Ama böyle yürüyeyim mi yürümeyeyim mi falan filan, hayır. Baksanıza buna da, ah yavrum benim. Bir de ev yapmışlar, kulübesi de var ama kulübede pislik içinde. İşte bu yüzden diyorum ya, bu yüzden kanal inşallah para kazanmaya başlar. Böyle değişik değişik kedi evleri falan alıp koyarım. Tek istediğim o. 13 yaşında mısın? Maşallah Ceyhun. Aferin sana. <clears throat> İnşallah genç delikanlı olursun. Nice doğum günlerin kutlu olsun. Önemli olan vatana, millete hayırlı bir evlat olmak anneye, babaya. İnanıyorum ki sen çok terbiyeli, iyi niyetli bir çocuksun. Ailen de senden çok razıdır. Aleykümselam. Arkadaşlar kanalımızda 13 kişisiniz. İyi ki varsınız. Teşekkür ediyoruz. Yeni gelen arkadaşlar, abone olmayanlar varsa lütfen kanalımıza abone olursanız mutlu oluruz. Dediğim gibi aboneye ihtiyacımız var. Gel bakalım. Gel gel gel. Gel bakalım. Allah Allah, ne hapşırmak, sen nerede üşüdün ya? Gel. Aleykümselam Ceyhuncuğum. Arkadaşlar 8 tane like atılmış. Like'lar için de çok teşekkür ediyorum. Yeni like'larınızı bekliyorum ama en önemli şey bizim için şu an abonelik yavrum. Abonelik. 1000 aboneye çıkmamız gerekli. Az kaldı inşallah. Sizlerin sayesinde onu da yakalayacağız. Gel bakalım. Kanalımızda 15 kişisiniz. Günaydınlar diyorum. Bu arada yurt dışına da günaydın diyelim arkadaşlar. Yurt dışında aboneler çok var. Gel. Welcome. Good morning. Good night. Hi. Best regards. Arkadaşlar size bir soru sorayım bakayım. Can you see? Diyorum ki size ne görebiliyorsunuz? Muktedir olma. Biliyorsunuz İngilizce zamanlar mişli mışlı zamanlar. Şu anda ne görüyorsunuz? Hadi bakalım. Hiranur, hoş geldin. Epeydir yoktun canım. Hoş geldin yavrum. Nasılsın? İyi misin? Nasıl vakit geçiriyorsun? Karneler nasıl arkadaşlar? Karnelerinizi merak ediyorum. İnanıyorum ki hepiniz geçtiniz. Ama bir haber var biliyorsunuz. Bizim zamanımıza dönmüş. Artık serbest kıyafet yok, forma. Biz de forma giyiyorduk. Bir de ortaokulda. Bize şapka. Mesela normalde bir öğrenciysen diyelim gezmeye çıkıyorsun. Bir şey oluyor.
Formayı giyip şapkayı takacağım. Yoksa yandın. Öyle sinemaya falan gideceğim. Normal kıyafet yok. Müdür o zaman baskın yapıyor. Yani rahmetli bir müdürümüz vardı. Vallahi öyle güçlü, öyle şey bir adamdı ki. Ben de bando takımındaydım. Bu arada flama taşırdım. Oradan çıkardım. Gel buraya. Gel, o köpek değil, gel kedi. Kediyi köpeği <laughs> karıştırttı. Burada küçük köpekler de var ya. Ah, my name. Thanks. Thanks. Where are you? Gel bakalım. İşte arkadaşlar öyle. Gel bakalım. Yaşlılık, elden ayaktan düşmek çok kötü. Allah kimseye uzuv eksikliği vermesin. Kendinize çok iyi bakın. Vitaminlerinizi eksik etmeyin. Yemeklerden almaya bakın. Sağlıklı beslenin arkadaşlar. Yani bu çok çok önemli. Evet arkadaşlar, 15 kişiyiz. Abone olmayan varsa lütfen kanalımıza abone olun. Kanalımız zararlı bir kanal değil arkadaşlar. Halil merhaba, hoş geldin. Nasılsın? Aleykümselam. Halil, nereden giriyorsun kanala? Rize taraflarından mı giriyorsun? Gel bakalım. Buraya gel. Gel. Hello, hello. <laughs> Hello. Ay Ceyhuncuğum be. Doğum günün kutlu olsun tekrardan. Hadi gel bakalım. Böyle gel. Gel, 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 gel. Orada işimiz yok. Gel. Gel, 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 gel. Gel bakalım. Gel. İzmir'densin. Çok iyi. Kanalımıza abone misin? Eğer değilsen kanalımıza abone olur musun rica etsem? Mümkünse.
Kanalımız ücretsizdir. Mobil ödeme falan yok. Maddi manevi bir külfet yok yani. Biz sadece tık. Açık söylemek gerekirse. Hadi gel. Gel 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 gel. Sağ ol canım. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olasın. Ay burada da köpekli arkadaşlar konuşuyorlar. Ne yapacağız? Nasıl geçeceğiz? Bilmiyorum. Gel. Şimdi hiç aldırmazlar. <clears throat> Konuşmaya devam ederler. Gel. Eyvah, karıştı ortalık. Gel. Görüyorlar, hala duruyorlar orada. Saldırır. Gel.
O sadece
Siz buyurun. Sağ ol Halil, sağ ol yavrum benim. Serpil'cim. Dikkat etmeye çalışıyorum. Neyse gidiyorlar. Ya şöyle bir olay. Gel buraya, buraya gel. Yolu zapt etmelerine bozuluyorum. Yani burası görüyorsun işte herkes haycan besliyor. Görüyorlar, lak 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 devam ediyorlar. Yürü yoluna git, yok. Anlatabildim mi? Enteresan yani. Evet canım, çok dikkat etmeye çalışıyorum. Çünkü bir kere karışırlarsa yandık yani. Üstelik de bir tanesi BulMy'nin cinsinden dişi, bizimki de erkek. Hadi ayırabilirsen ayır onları. Ondan sonra mücadele üstüne mücadele yapacağız. Evet arkadaşlar, 24 kişiyiz. 30'a çıktık. Kanalımızı izliyorsunuz. Abone olacak arkadaşlar varsa lütfen abone olursanız sevinirim. Bugün evden inşallah yayın açacağım. Epeydir evden açmıyoruz. Daha böyle ben de oturmuş olacağım. Kahvaltımı falan edeyim. Daha rahat sizlerle görüşeceğim. O zaman daha iyi oluyor konuşmalarımız.
Daha çok ilgilenebiliyorum sizlerle. Yolda hem Bulamya'ya bakıyorum hem şeye bakıyorum. Damlacığım merhabalar, hoş geldin. Aleyküm selam. Hepinizi çok seviyorum. Destek olursanız dediğim gibi sadece bir tık. Sizden herhangi bir şey çıkmayacak. Abonelik bizim için çok önemli. İyi ki varsınız. Biz şimdilik evimize geldik. Gel bakalım. Gel bakalım, gel bakalım. Gel bakalım. Gel bakalım. Nurgül hoş geldin. İyi ki geldin. Sağ ol, Allah razı olsun Damlam benim. Çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Şimdi ben onu eve sokacağım. Ağzını, burnunu, ayaklarını yıkayacağım. Sonra bir çay yapayım. Benim de bir keyfim yerine gelsin. Birkaç bir şey atıştırayım. Acıktım. Evet, tekrar canlı yayında sizlerle buluşacağız. Bugün bol bol konuşuruz. Hepinizi seviyoruz. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.